Kaşifin Günlüğü'nden herkese merhaba. Mavi Balina ve Momo oyunlarından sonra çocuklarımızın hayatını tehlikeye sokan yeni bir oyun daha türedi. Mavi Bebek. Bugün Kaşifin Günlüğü'nde Mavi Bebek oyununa yakından bakacağız. Ve çocuklarımızı bu ve buna benzer oyunların zararlı etkilerinden nasıl koruyabiliriz, bunları konuşacağız. Mavi Bebek oyunu genel olarak banyoda başlıyor. Banyonun ışıklarını kapatan çocuk bir süre telefonu sanki kucağında bir bebeği sallarmışçasına sallarken çocuk kolunda bir ağırlık hissetmeye başlar. Yine bu oyunu oynayanların iddialarına göre bebeğin tırnakları çocuğun kollarına batıyor. Ve bu bölümün finalinde çocuğa sözde kucağında taşıdığı çocuğun annesi çocuğumu bırak diye sesleniyor. Ve oyunu o dakikadan sonra bırakamayan çocukların akıl sağlıklarında çok ciddi problemler yaşanmakta. Arkadaşlar, bu oyun aynı Mavi Balina'da bildiğimiz gibi çocuklara bir takım şiddet içeren görevler vermekte. Yaklaşık elli gün süren görevlerde çocuklardan kimseyle görüşülmemesi, yüksek sesle müzik dinlenmesi ve hatta kol ve bacaklarını kesmeleri istenmekte. Bu oyuna kendini kaptıran çocuklarımız oyundaki karakterle adeta kendisini özdeşleştirmekte ve onun verdiği talimatları harfiyen yerine getirmekle kendini yükümlü hissetmekte. Burada gözden kaçırılmaması gereken en önemli hususlardan biri de oyunun hedef kitlesi. Arkadaşlar, oyun maalesef çocukluktan ergenlik çağına geçiş sırasındaki aslında çocuklarımızın en kritik yaş aralığı olan dokuz ila on altı yaş aralığını hedef almakta. Çocukluktan ergenlik çağına geçiş yaşları olarak bilinen bu dokuz on altı yaş, yani aslında hepimizin geçirdiği ama geçirdiğimiz dönemde çok hissetmediğimiz ama anne baba olduğumuzda ya da küçük yeğenlerimizde veya akrabalarımızda ya da çevremizde gördüğümüz, hani bu anneye babaya biraz daha böyle isyankar, çevresine, arkadaşlarına da biraz daha sıkı bağlı, kendisini ispatlamaya çalışan, daha kolay kandırılabilir bir ve e, psikologların ve psikiyatristlerin de riskli bir yaş grubu olarak gördüğü dokuz on altı yaş grubu gerçekten bu oyunun hedef kitlesi altında. Sonuç olarak ellinci günün sonunda artık oyundaki karakterle kendisini adeta özdeşleştiren çocuklarımız son aşamada yüksekten atlayarak veya kendilerini atarak intihar etme görevleri veriliyor. Peki çocuklarımızı intihara kadar sürükleyen bu tip oyunlardan nasıl koruyabiliriz? Birkaç madde halinde bir de onları inceleyelim. Öncelikle çocuklarımızın kullandıkları bilgisayarların ekranlarının sürekli olarak takip edebileceğimiz bir açıda olması gerekmekte. Aynı zamanda çocuklarımızın oynadığı oyunları, izledikleri videoları arama geçmişlerinden belirli periyotlarla kontrol etmeliyiz. Çocuğunuza aile içerisinde bilgisayar kullanımı konusunda mutlaka belirli kurallar koymalı ve bu kuralları niçin koyduğunuzu da ve nelerden endişelendiğinizi de ona izah etmelisiniz. Çocuğunuz sosyal medyada hesap oluştururken Gizlilik ayarları konusunda ona mutlaka yardımcı olun. Maruz kalacağı içerikleri kısıtlamak konusunda onu teşvik edin. Ve çevrim içi arkadaşlarını gerçek hayatta da tanıdıklarına emin olun. Çocuğunuza mobil uygulamaları indirirken dikkatli olması konusunda öğütler verin. Fakat hepsinden önemlisi sizin çocuğunuzla ilişkiniz. Ona zaman ayırın, onunla beraber oyun oynayın, onunla vakit geçirin, onun sizi, sizin de onu daha yakından tanımasına izin verin. Unutmayın, bu tip oyunlar aslında öncelikle çocuğu aileden, yani sizlerden koparmaya çalışmakta. O elli maddenin içerisinde ne diyordu? Kimseyle konuşma. Oysa ki sizin çocuğunuzla aranızda kuracağınız bağ yukarıda saydığım bütün maddelerden daha önemli. Unutmayın, çocuklar bizim ve bu ülkenin geleceği ve onlara sahip çıkmak hepimizin görevi.